Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlerle bir oyun oynayacağım. Ya da böyle bir uygulamalara bakacağız. Bu arada iPad'indeki uygulamaları teker teker yapıyoruz. Beğenelim. Takip için yapıyor. Bakın daha çok Reels video tarafı.
Şimdi seni öksürteceğim. Nefesini
Bakın böyle bir şey göster. Burada ben size nasıl canlı yayın açılır onu göstereceğim. Şimdi eğer normal fotoğraflarınızı hepsini görmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Reels sadece Reels videolarınızı görmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Canlı yayınlarınızı görmek istiyorsanız buraya. Eğer size etiketlediler mi ya da bir arkadaşınıza sizin fotoğrafınızı etiketlediler mi diye buradan görebiliyorsunuz. Bakın buradan böyle hikayelerinizi izleyebiliyorsunuz. Bu da bizim Pera. Köpeğimiz var burada. Aha. Ben değilim burada arkadaşlar. Bir arkadaşım. Evet. Şimdi kendi profilimize geldik. Normal buraya gelelim işte. Sonra orada iPad'den eğer yapıyorsanız iPad'lerde burada böyle bir çizgi var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada canlı diyorsunuz. Canlı yayın açmış oluyorsunuz. Hikaye istiyorsunuz. Hikaye buradan böyle efektler falan yapabiliyorsunuz. Reels videosuydu. Reels video istiyorsanız böyle yapıyorsunuz. Ayrıca telefonlarda, iPad'lerde de var ama iPad'lerde değişik bir özellik var. Telefonlarda şu çarpı işareti yok. Yukarıdakine basıyorsunuz şimdi. Tabii ben de olmadığı için ben şey yapamıyorum. Bakın mesela bunu şimdi göndereceğim. İleri diyorum, ileri diyorum. İsterseniz açıklama yazıyorsunuz, isterseniz paylaşıyorsunuz. Ama burada da biz hikaye ekleyebiliyorsunuz. Buradan böyle bir sürü efekt falan var. Bakın mesela şu efekt güzel. Açmayalım. Bakın bu efekt güzelmiş bu. Bakın böyle. Şimdi Gözlerinizin rengini değiştiriyor. Şimdi hemen tabii yayınlayamıyorum da. Evet. Evet, bu arada ders gördüm. Onun için. Ya bu arada arada sırada şeylerim kameram donuyor. Onun için göremeyebilirsiniz. Bu arada Ezgi Zan var. Göstereyim. Gözükmüyor. Biraz bulanık çıkıyor ama neyse. Şimdi ben biraz size kendi profilimden şey yapacağım. Bakın bu fotoğraf çok güzel bir oyun bu. Oyunun fotoğrafı. Şöyle beğenelim. Benim bu arada bu. Gördüğünüz gibi 3 diğer kişi beğenmiş bunu. Ben jimnastik yaparken yazmışım. 9 kişi beğenmiş. Burada böyle işaretler koymuşum. Sadece göz işareti falan. 7 kişi beğenmiş bunu. Bunu 6 kişi beğenmiş. Bakın dinleyin.
Böyle evet arkadaşlar, Levent serisinin böyle ekstra şeyi var, soru şeyi. Burada kitapları var. Kitapları birbirinden güzel. Kapadokya, Mardin, Van'da, Adana'da, Sivas'ta, Rize'de, Balıkesir'de bile var.
İzleyin görün.
Evet arkadaşlar,
Evet. 11 kişi beğenmiş.
Levent serisi için selam. Bunlardan mutlaka alın.
Ben de okuyorum bu arada arkadaşlar.
Levent serisi çok güzel kitaplar, ben de okuyorum. Hatta bakın şöyle.
Evet. Şimdi bakın benim 221 takibim varmış. Bir dakika. Şöyle yapalım hemen. Şöyle evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Annem geldi daha demin. 221 takip diyor. 62 takipçi diyor. 33 de gönder diyor. Bu arada bu şu eski ölen köpeğimiz, bakın burada görün. Zaten ben yayınladım onun fotoğrafını da. Hemen size göstereyim şurada.
Oh, oh yani çok güzel havalar arkadaşlar bugün.
Bakın böyle bir şeyim var.
Bakın geceleyin havalar çok soğuk olunca
Geçen bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Reels'i de izlemeye devam.
Geliyor. Deliyim ben diye bağır.
Bu arada bu Sefir'in kızında oynuyor Melek.
Geliyor. Deliyim ben diye bağır.
<laughs> Bu Sefir'in kızından Melek oynuyor dizide.
Geliyor.
Tanımıyorum. Dönüyormuş kız. Evet dönüyor. Geldi şimdi, geldi geldi. Evet bacağını kaldırdı. Ne oldu?
Aa, bacağını mı kaldırdı burada ya? Oo, bu güzelmiş yalnız. Koronavirüs. Koronavirüsün böyle topu çok rahatlatıcı oluyor. Evet, köpeğiyle balon. Köpek uçtu arkadaşlar.
Haydi uçuyoruz şimdi haydi.
Bebeğini kararttı gördüğünüz gibi. Karın içine girdi. Sonra buradan tam koşacaktı. Yavaş çekimde alacaktı. Videoyu kapattılar.
Eski sevgilimin daha iyisini buldum girl. Eskisi benim bokumu yedi.
Eda, bakın ismini göremiyorsunuz da Eda Öztürk mu? Eda Öztürk 3'müş. Gel şu kadına bakın ya arkadaşlar. Ne kadar uzun bu ya.
Çok dikkatli izleyin bak. Apple ve Samsung değil mi?
Evet, zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar.
Çok ilginç.
Berk Coşkun YouTube kanalı da var.
Birbirlerine puzzle gibi tamamlıyorlar. Cuk diye oturuyor.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bitti. Eğer Amigo kız oyununu oynamak işte Amigo kız oyununu oynamamı ve makyaj oyununu oynamamı yani şurada gördüğünüz makyaj oyununu çekmemi istiyorsanız, ayrıca şu gösterdiğim çok güzel oyunu çekmemi istiyorsanız yani o Amigo kız makyaj oyunu, bu oyun, bir de Roblox çekeceğim. Roblox'u mutlaka oynayın. Şimdi kısaca gösteriyorum sadece hesabım. Gördüğünüz gibi Ege Çatak 2013. Bu arada şifremi asla söylemiyorum. Arkadaşlar bunlar bakın KF'de. Bu arada benim iki hesabım var. Birisi Eylada CTK, birisi de Ege Çatak 2013. Bu arada ismimle şifremi aynı yapmıyorum. Onu ben söyleyeyim de yine siz yapmayın. Burada birbirinden güzel oyunlar var. Ayrıca açılışını da göstereceğim size Roblox'un. Eğer 100 abone bu videoya 100 bin, ay 100 bin diyorum ya. 100 beğeni gelirse arkadaşlar Roblox'a girilişi çekiyorum. Görüşürüz.